Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin aşkım. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Aynı ben de senin gibi yatağa yatmadan önceki son bakımlarımı yapıyorum. Tırnaklarım nasıl, tırnaklarım nasıl? Aşkım, hem dertleşelim hem de bir cilt bakımı yapalım. Bayağıdır yapmadık değil mi? Ben seni böyle darlamak istemiyorum. Bayağıdır hep aynı şeyleri yapmıyorum. Bak bir süredir farkında mısın? Farklı farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Videoya geçmeden önce lütfen beni Instagram'dan takip etmeyi unutma. Çünkü burada artık 2000'e geçtik. Teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ama Instagram'da 200'lerdeyiz. O yüzden eğer bir Instagram hesabın varsa lütfen beni takip etmeyi unutma. Başlayalım. Şimdi bir tane böyle şeyim var. Böyle böyle işte anladın sen. Böyle bir şeyim var. Bunu kızlar maske yaptıktan sonra böyle böyle maskenin üstüne yapıyor. Bu akşam onu yapacağız. Bir tane yeni aldığım gül suyum var. <clears throat> Eğer beni tanıyorsan gül suyuna ne kadar takıntılı olduğumu bilirsin. Ve bu çok çok güzel. Gratisten almıştım ama yani almam gereken zamanda, almamam gereken zamanda hiçbir şey almadım. <laughs> Bence çok güzel bu arada. Çok marka göstermek istemiyorum ama şöyle bir şey yaptım. Bir tane yüz maskem var. Bayağıdır yüzüme maske yapmamıştım. Bu neymiş? Nemlendirici, besleyici bir maskeymiş. Ne maskesi bu? Nar, nar özlü bir maske. Ne diyor? Kuru cildinizi derinlemesine nemlendiren canlı bir görünüm kazandıracak falan filan diyor. Hadi bakalım. Benim yüzümde cildim de yağlıdır bu arada. Ondan sonra da bir tane Serinletici göz maskesi yazan bir şey buldum. Onu kullanmak istedim. Bunu ilk defa kullanacağım. İlk göz maskesini yapalım mı? Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Ama diyor ki bir tonik uygulayın. Benim toniğim yok, o yüzden gül suyu sıkacağım. Yani gül suyuna aşığım ya. İlk önce bunu uygulayalım o zaman. Aşkım şimdi göz bantlarımı takınca inşallah renk karpuz gibi kokuyor. Vallahi karpuz gibi kokuyor. Aa, böyle bir şey. Bu bir tane mi şu an? Lan nasıl takılıyor? Böyle takılıyormuş. Benim cahillik şaka mı? İnşallah böyledir. Böyle gibi. Aa, çok güzel oturdu. Aşkım ben bunu 30 liraya mı ne aldım? 30, 36 liraya aldım. Hemen gidin alın. Hemen. Allah beni kahretmesin. Bu iki taneymiş ya. Ben bu kadar ince bir şey beklemiyordum ki. Bu çok ince. Ha, gerçekten iki taneymiş. Neyse bir şey olmaz, şifa oldu. Double oldu, şifa oldu. Ben de dedim bu kadar böyle kalındı ya daha demin hoşuma gitti. Tamam. Şimdi aşkım, bayağıdır gör ya görüşüyoruz da dertleşemiyoruz. Bunu şöyle şöyle yaparken suratıma biraz konuşalım. Nasılsın? Ben bazen iyiyim, bazen kötüyüm. Bu aralar maalesef herkes ne kadar kötüyse, morali bozuksa aynı şekilde benim de moralim çok bozuk. Ama bir şekilde hayat devam ediyor. Yani yapabileceğim bir şey yok. Size video çekiyorum. İşte biraz kendimle ilgilenmeye çalışıyorum. Aslında yalan söylemenin anlamı yok. Kendimle hiç böyle bu aralar ilgilenemiyorum, ilgilenmek istemiyorum. Bu ara böyle bir hastane sürecim var. Büyük ihtimal bu videoyu yayınladığımda ultrasona falan gitmiş olacağım.
Karaciğerimle ilgili bir şey var. Ya da karaciğerimle ilgili değil de şekerimle ilgili bir sorunum var. Bir ay sonra iğneli bir tedaviye başlayabilirim. Kilo vermem gerekiyor yani. Hem ilaç kullanıyorum şu an hem de biraz kilo vermem gerekiyor. Balık etli kızlar da vardır işte. Ama sağlık olunca konu yapacak bir şey yok. Kendimi de buna hiç hazır hissetmiyorum aslında. Yani hayatım boyunca kendime bu kilo konusuna zaten hiçbir zaman hazır hissetmedim. Hep bir kaçasım var. Çünkü yemek yemeyi çok seviyorum yani gerçekten. Sadece fast food falan değil. Ya ev yemeğini de yemeyi çok seviyorum. Mesela tatlı falan yemem ben. Gerçekten öyle tatlıcı bir insan değilimdir. Çok merak ettiğim şeyleri yerim. Hani her gün değil. Ama yemek yemeye bayılıyorum. İyi de yerim yani. <laughs> İyi de yiyorum. Sorun orada zaten. İyi yediğim için sıkıntı. Neyse, öyle sorunlarımı çözmeye çalışıyorum. Bir süredir mikrofon almaya çalışıyorum. Mikrofonlar Türkiye'de o kadar pahalı ki alamıyorum şu an. İkinci elde almak istemiyorum. Yani üf, almak istediğim mikrofon yurt dışında 7-6 falanken, 6-7 iken Türkiye'de 17-20 arası. Yani nasıl alabilirsin ki, anladın mı? Nasıl alacaksın? Neyse işte, sanki böyle yeni mikrofon alınca her şey çözülecek gibi geliyor bu ara. Yani benim de bir tane Blue Yeti'm olmasın mı kardeşim? Şu kızın da olmasın mı? Neyse. İşte böyle sorunlarım var şu an. Taktım Blue Yeti'ye, büyük taktım. Hayaller kuruyorum, geceleri sepete ekliyorum, sonra diyorum ki kızım saçmalama. Yani ne yapıyorsun? <laughs> Onu alacaksın, aylarca borç ödeyeceksin. Falan filan. Ondan sonra başka neler oluyor? Bu iğneyi şimdi tamamen şimdi karaciğerime bakılacak. Bir sonraki videoda büyük ihtimal yine sohbet videosunda konuşuruz. Eğer karaciğerimde bir sorun çıkmazsa iğneli bir tedaviye başlayacağım. Ve bu iğne bilinen bir iğne. Ama galiba herkesin kullanmadığı bir iğne bu, 80'de vesaire değil. Daha kuvvetli bir iğne. Yani eczacı abla da öyle söyledi, doktor da öyle söyledi.
Şimdi yüz maskemizi yapalım. Bu arada gözlerimin altı çok yandı ya. Serinletici diyor, harbiden buz gibi şu an. Yani serinletmedi, yaktı gerçekten. Ondan sonra bu kilo verme iğnesi gibi bir şey aslında ama sarı yağ bu. <laughs> Allah Allah, hadi bakalım. Kilo verme iğnesi gibi bir şey aslında ama diyabeti olanlar için, yani benim gibi olanlar için normalde gidip alıp da vurmamanız gereken bir iğne. Dediğim gibi ben başladığımda iğne tedavisine zaten yani bunu bir içerik yapmak istemiyorum açıkçası. Çünkü insanları bilip bilmeden yanlış yönlendirmem. Ama üstüne basa basa söyleyerek hani bu bir insülin iğnesi diye paylaşacağım çünkü bence diyet gibi süreçleri paylaşmak yani insana daha iyi geliyor gibi hissediyorum. Sanki daha çok yardımcı oluyor. O yüzden paylaşacağım. Instagram'ıma o yüzden gelmenizi istedim zaten. Hani eğer şeker gibi bir rahatsızlığın varsa ya da insülin direncin çok yüksekse ilk önce doktor senin karaciğerine bakıyor. Karaciğerinde bir sorun yoksa her doktor vermiyor ama benim gittiğim abla benim artık psikolojim iyi olmadığını gerçekten kötü etkilendiğimi anladı. Çok özür dilerim aşkım. O yüzden kadın artık hani diyorum ki veremiyorum. Abla bak Allah belamı versin veremiyorum yani. Bir ameliyat olmadım şu hayatta herhalde. Her şeyi yaptım, bir ameliyat olmadım yani. Çünkü mide ameliyatı olacak kadar da bir halde değilim zaten de. Ya normalim, normal balık etliyim. Sadece yiyorum işte. Bunun bir sonu yok. Neyse. Ondan sonra başka sorunlarım var mı aşkım? Yok. Yani bu ara başka bir sorunum yok. Ana sorunlarım, mikrofon sorunum, İsteğim yani, sorunum değil aslında. Canım benim, bu benim biricik kurtarıcım. Ama siz de sürekli abla ses yok, abla öyle, abla böyle diyorsunuz haklı olarak. Daha iyi bir şeye geçme vakti geliyor yavaş yavaş. İnşallah. İkinci sorunum sağlık sorunlarım. Üçüncü sorunum ve aslında en temel sorunum hepimizin Şu anki sorunları siz anlıyorsunuz zaten. Her şeyi açık açık konuşmanın bir anlamı yok. Bir gece buradayım, diğer gece yokum. <laughs> Biliyorsunuz riskli şeyler bunlar. Neyse, bu gece böyle bir cilt bakımı yapma kararı aldım. Sizinle konuşmak istedim. Bayağıdır dertleşmiyorduk. Bu arada hadi dertleşelim, gerçekten dertleşelim. Yakın bir arkadaşımla bir süredir artık hiç görüşmüyorum. <laughs> Yani bu kadar da özel hayat konuşulur mu? Konuşulur çünkü benim hayatımın bir parçası oldunuz. Bu yüzden her zamanki gibi tek tabancayım. Zaten her zaman öyleydim. Böyle üzgün değilim. Kırgın da değilim. Herkesin kendi hayatı. Hiç kızgın da değilim. Hiç konuşmadık da. Bazen bazı şeyleri çözmek gerekmez çünkü bazen bazı şeyler orada bitmelidir. Çözülmemelidir. Öyle askıda kalmalıdır ya da zamanı değildir. Bilmiyorum. Ama her zamanki gibi aynı şekilde karşımdaki insana her zaman aynı kıymeti veriyorum. Bir insanla görüşmediğim için, aramda bir soğukluk ya da uzaklık olduğu için asla onu sevmiyorum. İşte nefret, asla öyle kafalarda olmadım hayatım boyunca. Hala yakın arkadaşımı seviyorum. Hala dışarıdan biri sorduğunda ne oldu onunla dediğinde yok bir şey, yakın arkadaşım deyip geçip gidiyorum çünkü öyle yani, bazı şeyler değişmez. Bu kadar. <laughs> Bu kadar yani. Kendime odaklandım, size odaklandım. Çok güzel işler yapmak istiyorum. Yani sosyal medya anlamında değil, daha o kadar büyümedik. <laughs> Daha öyle işler yapamıyoruz ama bir gün yapacağız. Eminim bir gün yapacağız. Hep birlikte yapacağız yani. Allah'ım bana o günleri nasip et. Ama çok güzel işler yapabilirim. Ve her zaman Size şey yapacağım. Allah. Her zaman size haber vereceğim zaten. Bu yüzden gün, gündelik haberler için lütfen beni takip etmeyi unutma, tamam mı? Benim cilt bakımım burada bitti. Yalandan bir cilt bakımıydı zaten. E, yüzüm yanıyor yaptığıma çok pişman oldum gibi. <laughs> Kendine çok iyi bak. İyi geceler aşkım. İyi geceler. İyi geceler. İyi geceler. Tatlı rüyalar. Çok kıymetli olduğunu sakın unutma, tamam mı?